Demek artık gidiyorsun.
Ben gitmek istediğimden emin değilim.
Şu an kafan çok karışık. Belki tam olarak ne istediğini bilmiyorsun. Ama bence kızın için eşine bir şans vermelisin Başak.
Başak. Bu ismi bana sen verdin. Senin için hala Başak'ım. Yani başka bir insan. Bu çok güzel.
Alışkanlık işte. Aslında Ayça demeliydim.
Peki, Doktor Jülide Aydın'la görüşebilir miyim?
Kim görüşmek istiyordu efendim?
Ben Hüseyin Candemir.
Hemşire hanım, 3112 numaralı odada kalan hastanın dosyasını verir misiniz?
Tabii Jülide Hanım.
Merhaba Jülide Hanım.
Merhaba.
Affedersiniz. Doktor Jülide Aydın siz misiniz?
Buyurun benim.
Resepsiyondaki hemşire eşimin doğumunu sizin yaptırdığınızı söyledi.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Ben Hüseyin Candemir. Ayça Candemir'in eşi.
Ayça Candemir.
Başak Hanım'ın eşi. Hastanede eşinize verdiğimiz isim.
Ayça. Merhaba.
Merhaba.
Yüzün biraz değişmiş. Ama yine de karımı nerede olsa tanırım. Ayrıca hala çok güzelsin. Özür dilerim canım. Keşke sana engel olsaydım. Bir daha gitmene asla izin vermeyeceğim. İyi misin?
İyiyim.
Ayça'ya benziyor. Daha doğrusu Ayça'nın eski haline. Odasına ilk girdiğimde bir an karşımda başka bir kadın olduğunu sandım. Ama dikkatli bakınca yanıldığımı anladım. Çünkü gözleri hala aynı.
Evet. Gözler değişmiyor.
Onu neden aramadınız?
Biz kavga etmiştik. Bana kendisini mutsuz ettiğimi söyledi. Ona çok kızgındım.
Ondan uzun süre haber alamadınız. Başına kötü bir şey gelmiş olabileceği hiç mi aklınıza gelmedi?
Çünkü beni terk ettiğini ama sakinleşince geri döneceğini düşündüm. Geçirdiği kaza yüzünden yüzü dağılmış, geçmişiyle bütün bağı kopmuş, yapayalnız hamile bir kadın. Kim bilir ne büyük acılar çekti.
Çok zor günlerdi.
O kadar pişmanım ki. Onu ne kadar sevdiğimi ayrı geçirdiğimiz günlerde çok daha iyi anladım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.